Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Fast and Furious 1 filmine ait 1994 Toyota Supra modelini açacağız. Eski kasa bir araç. Tuned'ın yani sıkıştırılmış versiyonu büt büt olarak geçiyor. Tuned serisinin 3. arabası. 5 araçlıktan oluşan aracın üçüncüsü. 2023 L-Case'den çıkan model. Ben de çok severek aldım ve koleksiyonda da çok severek sergileyeceğim modellerden biri. Kutu tasarımı Hot Wheels logosu yazıyor. Mavili şekilde. Fast and Furious amblemi var. Bu arada 250 araçlıktan oluşan aracın 211.si. 211. araba. Evet, aracımızda Toyota logomuz bulunuyor. Ön far detaylarımız var. LED far detaylarımız yapılmamış. Izgaralarımız bulunuyor. Izgara tarafı krom yapılmış. İlk 4 tane havalanma deliği bulunuyor. İç döşemesi krom. Soldan direksiyonlu bir araç. Noslar falan bulunuyor. Güzel bir model. Jantlar yine 5 kollu. Jantlar. Evet, gayet güzel bir model. Yeşil şeritleri ve böyle süper kahraman var. Uçuyorcasına bir kas bir tavus kuşu görüyoruz. Güzel bir model. Dekaller olarak güzel yapılmış. Turuncu ve yeşil uyumunu beğendim. Arka far stop detayları yapılmamış. Plakalık yok. Krom bir egzoz detayı var. Araç kaza esnasında sebebiyet vermesin diye şöyle roll bar yapılmış. Alt taraf turuncu, üst taraf turuncu. Gayet güzel bir model. Evet, arka tarafında Toyota lisansı, Universal ve Fast and Furious lisansı bulunuyor. 211'den 250 araçlıktan oluşan yani 211. arabası. Gayet güzel bir model. Bu Charger'ın yanında da güzel görünecek modellerden birisi. Evet, bu aracı şeyde gördüm yani Fast and Furious son sahnedeki büyük hesaplaşma sahnesinde görmüştüm bu aracı. Yani bana bir saniyelik araba borçlusun demişti Brian'a, yani Dominic Toretto. O esnada işte trenle kaçıştan sonra da Fast and Furious'taki yani Dodge Charger'ı kamyona çarpıp takla atıyor, pert oluyor. Ondan sonra da Brian yarışı kazandıktan sonra Dominic Toretto'ya araba borcu vermişti. O sahnedeki arabaydı bu. Gayet güzel bir model. Evet, aracı açmaya geçelim.
Özellikle Supracı arkadaşlara izleyeceği, çok seveceği videolardan birisi olacak. Toyota logomuz bulunuyor. Ön far detaylarımız 2 tane, 4 tane de küçük havaalanı detayımız var. Izgaralarımız krom. LED far detaylarımız yapılmamış. Sağ tarafında bir kaslı tavus kuşu resmimiz ve yeşil şeritlerimiz bulunuyor. Arka far stop detayları yapılmamış. Plakalık detayı yok. Şöyle boru şeklinde krom egzozumuz bulunuyor. Parlıyor bu arada. Kazaya sebebiyet vermesin diye ince roll barlar yapılmış. Camın bir tanesi açık yapmışlar. İç döşemesi krom, soldan direksiyon olarak bir araç. Vites kolu, ondan sonra steplesi, her şey güzel yapılmış. Yine kanat kaslı tavus kuşu ve yeşil şeritleri çekilmiş. Gayet güzel bir model. Gayet başarılı yapılmış bir model. Koleksiyonumda çok severek sergilenecek modellerden birisi. Diğer araçların yanında güzel görünecektir. Evet, bu modelimiz böyle. Evet arkadaşlar, bir Hot Wheels kutu açılım videosunun sonuna daha geldik. Eğer bu tür Hot Wheels ve daha fazla içerik videosu da istiyorsanız videoları beğenip like atmayı, kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki Hot Wheels ve daha fazla içerik videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler.